Değerli öğrenciler, yine Code nokta org videosuyla sizlerle birlikteyim ve Minecraft Adventure etkinliğimizde sekizinci bölümdeyiz. Bu videomuzda sekizinci, dokuzuncu ve onuncu bölümlerdeki kodlama çalışmalarımızı gerçekleştirmeye çalışacağız. Öncelikle sekizinci bölümde bizden istediği görevi bir okuyalım isterseniz. Bir Creeper'a rastlamak hiç iyiye işaret değildir. Creeper'ları dikkatlice geçin ve güvenli evinize ulaşın. Şu gördüğünüz şeyler Creeper ismini taşıyor ve biz onlara dokunmadan, temas etmeden evimizin önüne doğru ne yapacağız? Ee, yürümeye, ulaşmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle isterseniz videoyu burada durdurabilirsiniz ve en kısa yoldan evimize nasıl ulaşırız kendinize düşünebilirsiniz. Çünkü burada farklı gidiş yolları olabilir. Örneğin şuradan gidebiliriz. Mesela buradan gidebiliriz. Daha uzun bir yol tercih edebiliriz veya buradan veya bu aradaki bölümlerden geçerek Creeper'lara temas etmeden gitmenin değişik yolları var. Bunların içerisinden en kısa olanı isterseniz kendiniz belirlemek için şu an videoyu durdurup bir süre düşünebilirsiniz. Evet, isterseniz devam edelim şimdi. Öncelikle ben şöyle bir resim hazırladım. Bu resimde bakın, e, karakterimiz Steve'in bulunduğu noktadan evimizin önüne ulaşabilmek için üç farklı yol belirledim. Bu üç yol dışındaki yollar daha daha uzun olabilir. Dolayısıyla ben bu üç yolu sırayla şimdi deneyeceğim. Birinci, ikinci ve üçüncü ve bakalım, e, en kısa yoldan, e, nasıl gideceğiz? En az kod kullanarak nasıl gideceğiz? Burada birinci, ikinci ve üçüncü, e, yollara baktığımızda en kısa yolun bir olduğunu görüyoruz. İkinci yol birinciden biraz daha uzun. Üçüncü de diğerlerinden daha daha uzun bir yol gibi görünüyor. Ancak işi kodlamaya döktüğümüzde tam tersi de olabilir. Bunu şu an bilmiyoruz, e, tahmin de edemiyoruz. İsterseniz bir, e, başlayalım. Birinciden, ikinciden ve üçüncüden sırayla giderek, e, en az kodla evimize nasıl güvenli ulaşabiliriz beraber bakalım. Öncelikle birinci yolumuz bakın şu şekilde. Şu, e, rotayı takip edeceğiz. Hemen isterseniz sola dönelim. Sola döndükten sonra bir, iki, üç adım iler-, ilerleyelim. Bunu döngüyle yapalım şöyle. üç adım ilerledim. Sonra sağa dönüyorum. Sağa döndükten sonra bir adım daha ilerliyorum. Bakın şuradayım. İsterseniz bunları bir test edelim. Sola döndük. bir, iki, üç adım gittik. Sonra sağa döndük ve bir adım ilerledik. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Tekrar sola dönmemiz gerekiyor. Sola döndüm. Bir adım ilerledim. Sağa döndüm. Ve tekrar bir adım ilerledim. Bir deneyelim isterseniz. Evet, Steve sevindi. Şu anda, e, ne yapmış olduk? on blok kullanarak görevimizi tamamlamış olduk. Ama bizden dokuz blokta bunu yapabileceğimizi belirtiyor. Acaba ikinci ve üçüncü yolları denesek dokuz bloğa indirebilir miyiz? Öyle değil mi? Şimdi burada eğer döngü kullanmazsak, e, burada ilerle bloğunu üç defa kullanmamız gerekecek.
O zaman da bakın şu şekilde blok sayımız on bire çıkıyor. on ya da on bir blokta e, biz ne yapıyoruz? Birinci yolu takip ederek görevimizi tamamlamış oluyoruz. İsterseniz ikinci yolu deneyelim şimdi. Sıfırlıyoruz. İkinci yolumuzda ise şuradan ilerleyelim. Bakın bu şekilde gidip şu aradan creeper'lara dokunmadan bu şekilde bir yol izleyelim. Bakalım kaç blokta tamamlayacağız. Önce iki defa ilerliyorum. bir, iki buraya geldim. Sonra sola dönüyorum. Çünkü sola dönersem yukarı doğru gideceğim. Bana göre yukarı tabii ki. Sola döndüm ve iki defa daha ilerliyorum. Bir deneyelim buraya kadar. Evet, devam edelim şimdi. Sağa dönüp bir, iki defa daha ilerlemem gerekiyor. Sağa döndüm. Yani şu tarafa dönmüş oldum. bir ve iki defa ilerledim. Şimdi tekrar sola dönüp buraya doğru gideceğim. Sola döndüm ve bir, iki defa daha ilerliyorum. Bunları da bir deneyelim. Evet, şu ana kadar doğru gidiyoruz. Şimdi ne kaldı geriye? Sola dönüp bir, iki defa ilerlemek kaldı. Sola dönüyorum. Evet, iki defa ilerliyorum. Şimdi deneyelim. Görevimizi tamamladık. Steve sevindi. Şimdi buradaki kodlara bir bakacak olursak, e, bakın şuradaki sola dön ilerle ilerle, sola dön ilerle ilerle birbirine benziyor. Bunları döngü içerisine alabiliriz. Döngü içine almadan eğer kullanacak olursak toplam on beş blokta biz e, ikinci bölüm tamamlıyoruz. Birinci bölümü on blokta, on bir blokta tamamlayabilmiştik. Blok sayımız fazlalaştı. Bunları sadeleştirmeye çalışalım. Sola dön ilerle ilerle, sola dön ilerle ilerle. Bunlardan iki tane olduğu için ne yapıyorum? Bir tanesini atıyorum. Diğerini döngü için alıp diyorum ki bunları iki kez tekrarla. Şimdi blok sayım on beşten on üçe indi. Onun dışında burada daha fazla sadele, sadeleştirebileceğim bir bölüm yok. İlerle blokları ikişer tane olduğu için onları sadeleştiremiyorum. Tekrar çalıştıralım isterseniz. İkinci yolda ise toplam on üç bloğa kadar indirebildik. Şimdi üçüncü yolu deneyeceğiz. Eğer daha fazla bunları azaltma şansımız varsa, ben öğrencilerime belirteyim. Bu şansımız varsa daha kısa bir şekilde eğer sonuca ulaşabiliyorsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Oradan resimlerini gönderip, kodların resimlerini gönderip şu bölümün resimlerini gönderin. Beraber deneyelim. Şimdi bunları da atalım. Gelelim üçüncü yola. Üçüncü yol nasıldı? Bakın şu şekilde. Daha uzaktan gideceğiz. Biraz daha uzaktan ne yapacağız? Evimize güvenli bir şekilde ulaşmaya çalışacağız. Şimdi bir, iki, üç, dört adım ilerliyorum. Bunu döngüyle yapalım. dört kez ilerle.
bir, iki, üç, dört kez ilerledikten sonra sola dönmem lazım ve bir, iki, üç, dört kez daha ilerlemem lazım. Bakın sola dönüyorum ve dört kez daha ilerliyorum. dört kez ilerle. Buraya kadar bir deneyelim. Evet, şu ana kadar doğru gidiyoruz. Burada ise sola dönüp bir, iki defa ilerleyelim. Sola dön. iki defa ilerle. Evet, şu anda dokuz blok oldu ve e, tamamladık aslında. Bir deneyelim. Hatamız var mı görelim. Eğer doğruysa dokuz blokta tamamlamış oluyoruz. Bizden dokuz blok istemişti zaten. Evet, Steve sevindi. Şu anda dokuz blokta tamamladık. Evet. Şimdi e, hatırlarsanız birinci e, yolda on bir, on blok, on bir blokta tamamlamıştık. on blokta tamamlamıştık daha doğrusu. En az şekilde. E, ikinci yolda on üç blokta tamamladık. E, üçüncü yolda ise blok sayımız dokuza kadar indi. Demek ki biz bu şekilde baktığımız zaman birinci yol bize çok kısa gözükse de kodlamaya başladığımız zaman daha fazla blok eklemek zorunda kaldığımızı görüyoruz. Üçüncü yola göre mesela. E, demek ki burada yakın olması, burada uzak olması bizim için pek bir şey ifade etmiyor. Aslında kodlamayı ne kadar kısa sürede, ne kadar az kodla bitirirsek bu o kadar önem kazanıyor. Bu bölüm, sekizinci bölüm aslında bize bunu öğretmiş oldu. İsterseniz dokuza geçelim. Evet, dokuzuncu bölümde en değerli kaynakları yer altında bulabilirsiniz ama içerisi karanlık olabilir. En az iki meşale yerleştirin ve iki kömür çıkartın diyor bize. Bizim burada yapmamız gereken iş, en bize dikkat ederseniz blok sayısı vermemiş. İstersek buralarda gezip e, farklı noktalardaki kömürleri çıkartabiliriz. Biz en az blok kullanarak en kısa sürede bunu yapmaya çalışacağız. Peki nasıl yapabiliriz? Öncelikle buradaki kömürleri çıkartacağız ve oraya da e, ne yapmamız lazım? İçerisi karanlık olduğu için bir e, ışık kaynağı yerleştirmemiz gerekiyor. Önce şunu yapabiliriz. İstersek bulunduğumuz noktaya bir meşale yerleştiririz önce. Sonra sola döneriz. Sola döndükten sonra hemen solumuzda bir e, kömür bloğu var. Ve bu kömür bloğunu ne yapabiliriz? Bloğu yok et diyerek buradan çıkartabiliriz kömürleri. Deneyelim. Meşaleyi yaktık. Sola döndük ve bloğu yok ettik. Birinci kömürü aldık. Şimdi isterseniz ilerleyelim. İlerleyelim. Yine bir meşale yerleştirelim buraya ve ikinci bloğu yok edelim. Sola döndük. Birinci kömürü aldık. İlerledik. Meşaleyi yaktıktan sonra ikinci kömürü de aldık. Bakın şu anda sevindi ve burada iki tane meşalemiz var. İki tane de e, kömür çıkarmış olduk. Şimdi en az blokla burayı tamamlamaya çalıştım. Şimdi bu bölümde şu anda altı tane blok kullanarak ben bu işlemi tamamladım. Daha az blok kullanarak, döngü kullanarak nasıl yapabilirim? Şimdi isterseniz bunları şuraya kenara alalım. Bunları kullanmadan sıfırlayıp tekrar başlayalım. Şimdi öncelikle burada e, sola döneyim. Sola döndükten sonra karşımdaki bloğu yok edeyim.
Karşımdaki bloğu yok ettikten sonra ilerleyip oraya bir meşale yerleştirelim. Mesela. Bakın sola döndüm. Bloğu yok ettim. İlerledim. Meşaleyi yerleştirdim. Şimdi ne yapacağım? Tekrar bloğu yok edeceğim. Bloğu yok ettikten sonra ilerleyip tekrar meşale yerleştireceğim. Baştan yapıyorum. Sola dön. Yok et. İlerle. Meşale. Yok et. İlerle. Meşale. Şimdi oldu. İki bloğu çıkardık. Ee, ve iki meşaleyi de yaktık. Bunları şu şekilde kısaltabiliriz. Bakın burada bloğu yok et, ilerle, meşaleyi yerleştir. Bu bloklar birbirine aynısı. Bunları döngü içerisine alıp iki kez tekrar atabiliriz. Bu şekilde birini de attıktan sonra toplam bir, iki, üç, dört, beş blokta işi tamamlayabiliriz. altı blokta yapmıştım daha önce. Şimdi beş blokta tamamladım. İsterseniz onuncu bölüme geçelim. Bu videomuzda işleyeceğimiz son bölüm onuncu bölüm olacak. Görevimiz erimiş lavın içine yürümek kötü bir fikir olabilir. Bir köprü yapmak için kırık taş yerleştirin. Bakın şunu kullanacağız. Ve ardından en az iki tane demir blok çıkartalım. Öncelikle ilerlemem gerekiyor. Bakın bir adım ilerledim. Ve bir adım daha ilerlemiyorum. Eğer ilerlersem lavların içerisine girerim. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Buraya girmeden yerleştir ileri komutunu kullanıyoruz. Bakın şimdi bir adım ilerleyecek. Daha sonra buraya bir taş yerleştirecek. Gördüğünüz gibi evet. Şimdi ilerlemeye devam edeceğiz. Bir, iki defa ilerleyeceğiz. İki defa ilerliyorum. İki defa ilerleyip buradaki bloğu yok ediyorum. İlerle, yerleştir. İlerle, ilerle, bloğu yok et. Şimdi birinci e, demir bloğumuzu aldık. Bir daha ilerleyelim. İlerle, yine bloğu yok et. Öyle değil mi? Bakın ilerle, yerleştir. İlerle, ilerle, bloğu yok et. İlerle, bloğu yok et. Toplam sekiz blokta tamamladık. Bizden zaten sekiz blokta tamamlamamızı istiyordu. Bakalım bloklarımızı sadeleştirebilir miyiz ve döngüyü kullanabilir miyiz? Evet, şöyle bir bakıyorum. Birbirine benzeyen bölümler neresi? Mesela şurada ilerle bloğu yok et var. Burada da ilerle bloğu yok et var. İkisi aynı olduğu için ne yapıyorum? Bunu alıp diyorum ki sen bunu iki kez tekrarla. Bunu da atıyoruz. Ne yapmış olduk? sekiz değil yedi blokta bu bölümü tamamlamış olduk. Evet, on birinci bölüme bir sonraki videoda geçeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.